Evet arkadaşlar, herkese selam olsun. Bildiğiniz üzere Kawasaki G T R bin dört yüzüm vardı ve şimdi de artık bir Voge dokuz yüz D S X'im var. İlk beş yüz kilometrelik bakımlarını gerçekleştirdim ve şimdi hem uzun yola çıkıyorum. Uzun yol dediğimde yaklaşık iki buçuk saatlik bir yol. Antalya'dan Isparta'ya doğru devam edeceğim ve sizler için de ufak çaplı bir inceleme videosu gerçekleştireceğim. Ve bu inceleme videolarını sadece tek bir videoya sığdırmayacağım. Detaylandırdıkça sizlerden gelen yorumlara göre tekrar tekrar çekeceğim. Çünkü artık bu alet bizim. O yüzden istediğimiz kadar inceleyebilir, İstediğimiz kadar da sizler için video yapabiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Haydi o zaman beraber Isparta'ya, Isparta Motosiklet Festivali'ne doğru devam ediyoruz. İncelemem yolda devam edecek arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, şöyle motosikletle sürüş yaparken size ufaktan anlatmaya başlayayım. Şimdi burada görmüş olduğunuz bir mod var. Bakın elimi bıraktım ve motosiklet gidiyor. Niye? Çünkü cruise kontrol var. Ama cruise kontrole gelmeden öncesinde şöyle bir sağdan sağdan devam edelim. Hem yavaştan anlatalım, sonradan motosikletin ivmelenmesini, birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites, dördüncü vites, beşinci vites ve altıncı vitesteki ivmelenmeyi sizlere yol boyunca müsait olan yol durumuna göre aktarmaya çalışacağım. Ve işte herkesin bildiği açma kapama enerji tuşu burada ve anahtarsız çalıştırma özelliği mevcut tam olarak burada. Şimdi arkadaşlar burada bir mod tuşu var. Bu motosiklette tam dört tane mod var arkadaşlar. Ne modu? Road, Rain, Sport ve Enduro modu var. Peki bunlara nasıl geçiş sağlıyoruz? Basıyorum, Sport'a geçiyor. Basıyorum, Rain'e geçiyor. Basıyorum, Road'a geçiyor. Peki ben bunlara sabit geçmem için ne yapmam gerekiyor? Hemen ben size söyleyeyim. Bakın, basılı tuttum. Sport'tayım. Ama şimdi niye geçemiyorum peki Sport'a? Çünkü cruise kontrol açık. Cruise kontrol açıkken motosiklette herhangi bir mod geçişi gerçekleştiremiyorsunuz. Ne yapıyorum? Cruise'dan çıkıyorum ben. Şöyle boşaldım motosikleti, cruise'dan çıktım. Bakın Sport'a geçti direkt. Peki ikinci seçim modu da yağmur modu. Bakın direkt geçiş yaptı. Ne yaptım? Tekrar road geçişi yaptım. Geçemedim. Evet, geçtim.
Road moda geçiş yaptım ve şu an yine yol modundayım. Yani işin özü kısası şudur ki motosiklette dört tane mod var. Size üç tanesini gösterdim. Bir de bu motosiklette Enduro modu var. Peki bu Enduro moduna şu an sürüş halindeyken geçebiliyor musunuz? Hayır, geçemiyorsunuz. Yapmanız gereken motosiklette belirli bir noktada durup ondan sonra modunuzu değiştirmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen size göstereyim. Şöyle bir kenarda, müsait ortamda durayım, size göstereyim. Dörtlerimizi yakalım. Şöyle sağa doğru geçeyim. Şurada da bir boşluk var. Hazır konusu da geçmişken sizlere de daha fazla merak ettirmeden geçişini gerçekleştirelim. Şu küçük kuşumuz da buradan geçsin. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın, durdum. Mod tuşuna basılı tutuyorum. Mod tuşuna basılı tutunca ne oluyor? Hop. Bakın Enduro çıktı. Bu Enduro geçişini gerçekleştirdiğinizde, bu modu gerçekleştirdiğinizde, girdiğinizde bu motosiklette T C S yani traction control falan Allah ne verdiyse hak getire. Yani tamamen böyle kara düzen bir sisteme geçiyor. Çünkü neden? Motosiklette Enduro'yu daha rahat yapabilmeniz için. Evet, şimdi devam edelim. Size anlatmaya devam edeceğim. Şimdi şurada görmüş olduğunuz yine bir cruise kontrolü alalım anlatırken o devam etsin. Hem yolumuza bakalım hem de aynı şekilde anlatmaya devam edelim. Şurada görmüş olduğunuz bir düğme daha var. Bu da motosikletin önünde sis farları var arkadaşlar. Bu sis farına bastığınız, düğmeye bastığınız zaman bakın burada bir ışık yanıyordu. Şimdi söndü. Tekrar basacağım. Bakın burada yanmaya başladı. Yani sis farını açıp kapatmak için motosikletin düğmesi tam olarak burada. Tam şurada bir düğme daha var. Bu düğme de motosikletin ön tarafında kafasında bulunan kamera sisteminden fotoğraf çekebilmek için. Yani fotoğraf çekmeniz için oraya bir düğme bırakmış. Neden fotoğraf çekmek için? Ortada, yolda, herhangi bir yerde olumsuz bir nokta gördüğünüzde bunun fotoğrafını çekmek, anlık görüntü almak istediğinizde buradan tuşa basıyorsunuz ve bakın şurada rec tuşu yanıp sönüyor. Peki bu kamerayı çalıştırmak için üzerindeki kamera gelmesi sadece yeterli mi? Hayır değil. Sele altında bir tane hafıza kart okuyucu var. Hafıza kart girişi. Oraya bir hafıza kartı takıyorsunuz ve ondan sonra buradaki sistemde rec çıkıyor. Yani artık kayıt ediliyor diye size söylüyor arkadaşlar. Şuradan dörtlerimizi kapatalım. Yolumuza devam edelim. Kaydı alabilmek için ne yapıyorsunuz? Bunun için Voge Global'in içerisinde bulunan bir tane program var. Ee, iOS'ta da geçerli, Android programları olarak, yani Android kullananlar için, için de geçerli. Ee, o Voge Global'i indiriyorsunuz ve indirdikten sonra motosikletle Voge Global'i senkronize ediyorsunuz Wi-Fi'den. O zaten giriyor ve e, kameranın şifresi var. Wi-Fi şifresi. Onu da yine hafıza kartı okuyucunun bulunduğu noktada o şifreyi okutucunun üzerinde görebilirsiniz. Oradan da Wi-Fi şifresini yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim konunun diğer kısmına, yani motosikleti anlatacağımız diğer kısımlara. Buradaki kütüğü bitirdik. Şimdi gelelim buradaki kütüğe arkadaşlar. Buradaki kütükte yine yok yok, yani motosikleti ağzına kadar doldurmuşlar. Şurada görmüş olduğunuz bir menü tuşu var. Bu menü tuşundan, yani enter tuşundan cihazın içerisine giriş yapabiliyorsunuz. Şu an motosikletle sürüş halinde olduğum için bana buna giriş izni vermiyor diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ben de motosikleti yeni aldığım için arkadaşlar daha e, belirli sürede hangisine giriyor girmiyor tam bilmiyorum, sizlerle beraber. Burada bakın, enter tuşuna basılı tuttuğumda motosikletin üzerinde bulunan herhangi bir hatalı bir kod varsa bu kodları buradan görebiliyorsunuz. Tekrar basıyorum. Kapanacak inşallah. Ya da şuradan geri tuşuna basayım. Daha net olur. Evet. Şimdi menü tuşu var. Bu menü tuşundan ne yapıyorduk? Basılı tuttuk. Faulleri görüyoruz. Hatalı kodları görüyoruz. Peki menünün kendisini nasıl görüyoruz? Onun için de yine durmamız gerekiyor. O yüzden şu an duramayalım. Hiç durmayalım. Menü tuşuna sonrasında bakarız. Burada alttaki tuşa bastığımızda motosikletle alakalı account bilgilerinizi vesaire bunları sizlere gösteriyor. Şurada bu kütükte sağ sinyal, sola sinyal, şurada bir korna var. Bir de göstereyim. Ve şurada dörtlü flaşör mevcut. Dörtlüler yanıyor. Ve aynı zamanda şurada da bir selektör var. Selektör yapabiliyorsunuz. Tam burada kütüğün arkasında iki tane daha tuş var. Bir tanesine basıyorsunuz. Koltuk ısıtma açılıyor. Bakın görüyorsunuz burada. Kapatayım ben onu. Zaten hava aldı başını gidiyor. Ve derecesi var bunun. Kapandı. Birinci derece, ikinci derece diye ısıtma diye kapandı. Şimdi. Ve elcik ısıtmaya geliyorum. Bakın üçüncü derecede şu an elcik ısıtma. Tekrar basıyorum. iki, bir ve sıfır. O da kapandı. Elcik ısıtma. Tekrar bakın. Üçüncü derecede açıldı koltuk. İkinci derecede, birinci derecede ve sıfır. Telefonum çalıyor ama açacağım birazdan. üç, iki, bir, sıfır. Elcik ısıtma da bu şekilde. Bir telefonla konuşayım. Yayınımıza devam edeceğiz. Nerede kalmıştık? En son elcik ve koltuk ısıtmaları gösterdik ve şimdi geldi sıra cruise kontrolde arkadaşlar. Cruise kontrol normalde geldiğimizde şöyle kapalı kalacak. Şimdi bak kapandı, gördünüz mü? Hiçbir şey kalmadı. Şimdi ben cruise kontrolü açmak için şuna, şuradaki tuşa şöyle basılı tutuyorum ve devam ediyorum. Tabii bu kırkın altında, şöyle elinin altında çalışmıyor diye biliyorum. Şöyle ben hafif alıyorum. Şöyle azıcık ilerleyeyim şöyle dördüncü viteste. Evet. Sanki böyle şey gibi, Niye zorluyorsam kendimi. Geldim cruise kontrolü açtım. Ne yaptım bak bakın. Nasıl açtım cruise kontrolü? Şunu, şuna tıkladım şöyle. Bakın kapandı. Tıkladım açıldı. İleri bastım bakın. İleri basılı tuttum hop. kırk beş kilometrede aldı. Gördünüz mü? Şu an dördüncü viteste kırk beşte gitmeye çalışıyor. Yazık motora. Arkamız boşken yapıyorum tabii bunu. Şöyle yapalım tekrar. İsmail haydi şunu kapatalım şöyle. Azıcık ilerleyelim. Azıcık gaz basalım ya ondan sonra. Üçüncü vites!
Okay, let's go.
Gelsin, güzelsin, güzelsin. Çok tatlısın. Güzel. Arkadaşlar motorun ivmelenmesi gerçekten sizi sizden alıyor diyebilirim. Çok keyifli. Gerçekten çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Çok bağırdım ama gerçekten çok keyif aldım. Bu motosikletle ben ilk defa daha bu kadar gazlıyorum. Çünkü ilk beş yüz kilometre işte bakımını yapmadım, rodajını bitiremedim. Bakın bir de şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın aynayı görüyor musunuz? Ayna böyle yamuldu. Bu aynanın şuradaki ayarlarını çok iyi sıkın arkadaşlar. Şuradaki vidalarını. Bu motosikletin her şeyini sevdim ama şu aynaların ayarını tam yapamadım desem yeridir. Bu benden kaynaklı. Daha adam gibi sistemini oturtturamamış olabilirim. Belki ben bunu ayarlasam da e, belki de düzgün de olmayacak. Bilmiyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bakın bu motosiklette şurada görüyorsunuz. Bu motosiklette bakın şimdi solda ışık yanacak. İnşallah kör nokta gösteriyor. Bakın kör nokta sensörü olacak. Bakın gördünüz mü? Diyor ki solundan araç geliyor. Aynı şey sağda da mevcut. Ve aynı şekilde bu motosikletin tam arkasında, arka kuyruğunda bir radar var arkadaşlar. Bu radar ne işe yarıyor? Arkadan gelen araç size çok yaklaştığında hemen motosikletin dörtlülerini yakıyor. Aynen bu şekilde. Sadece göstermek amaçlı açtım size. Bu şekilde dörtlülerini yakıyor. Şunu açalım. Rahat rahat konuşalım. Hop. Biraz da hızımızı düşürelim. Dörtlülerini açıyor. Diyor ki arkanızdan gelen araca arkadaş diyor çok yaklaşma. Bak çok yaklaştın adamı tehlikeye sokuyorsun. Sana da diyor ki sana çok yaklaşan bir cisim var. Aman ha dikkat et diyor. Burada virajlar virajlar var. Tatlıdan bir viraj mı yapsam ne yapsam? Bir deneyelim ya. Bırakalım. Ha, yol oradan birleşiyor. Şu an tehlikeye atmayalım kendimizi. Ne olur ne olmaz. Hep şeride düşüyor. Zorlamanın manası yok. Evet. Ne demişler? Görmediğin yolda gaz açma.
Buna her zaman dikkat edin arkadaşlar. Güvenli sürüş sempozyumlarıma gittiğim zaman her zaman arkadaşlara söylediğim şey. Görmediğin yolda gaz açma arkadaşım. Görüş yoksa sürüş yok. Bu bu kadar basit. Yalnız karşıdaki dağları görebiliyor musunuz? Ne kadar hoş, ne kadar keyifli. Muhteşem duruyor. Gecenin böyle akşamın işte gün batımı diyeyim size. Artık güneş battı, batacak son demlerinde. Son demlerinde. Yani dağların arasında falan olsaydı o çok güzel kırmızı kırmızı görüntü muhteşem olurdu. Çok daha güzel bir görüntü olurdu. Ee, biz burada basamayacağımıza göre aklıma gelen ve şu an size anlatabileceğim, ha, öndeki amortisörleri ayarlayabiliyorsunuz. Kendiniz ayarla gerçekleştirebiliyorsunuz. Arkadaki amortisörlerin ayarlarını da yine kendiniz soft ve hard ayarı olarak gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz böyle sıkıyorsunuz böyle sola doğru. Sola doğru soft'tu, sağa doğru hard'tı galiba. Üzerinde yazıyor zaten. Ona göre hareket edebiliyorsunuz. S ve H harfi var. Aynı şekilde burada da yine ayarları soft ve hard ayarınıza göre gerçekleştirebilirsiniz. Öyle diyorum size. Şuradaki görmüş olduğunuz acil korumalar tamamen bu motosikletin üzerinde geliyor. Yani orijinalinde mevcut. Siz bunları ekstradan takmıyorsunuz. Ve aynı zamanda motosikletin kenarlarında bulunan koruma demirleri de yine motosikletle beraber geliyor. Şurada bir ön cam var. Bakın bunu böyle elinizle kaldırabiliyor. Tekrar elinizle indirebiliyorsunuz. Öndeki sis farlarını gösterdim size. Motosikletin geri kalanlarıyla alakalı işte tel jant olması. Ha, bu arada bakın motosikletin basınçlarını, lastik basınçlarını burada görebiliyorsunuz. O kadar çok fazla özelliği var ki artık anlatırken unutuyorum yani. Lastik basınçlarını burada görebiliyorsunuz. Bu lastik basınçlarınızı ister P S I değeri olarak isterse bar değeri olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve motosiklette motosikletin üzerinde bulunan her şeyi görebiliyorsunuz yani açıkçası. Şöyle görmüş olduğunuz hararet, buradaki gördüğünüz yakıt, işte yine o da sembolleri görüyorsunuz, devri görüyorsunuz vesaire. Bunları biliyorsunuzdur zaten. Basit konular ama yine bilmeyenler için anlatmış olayım. Şurada bir tuş var. Bu tuş motosikletinizin elektriğini veriyor ve buradan da kontağı, yani elektriği veriyorsunuz. Size algılıyor. Diyor ki evet, anahtar senin cebinde. Bas düğmeye diyor. Basıyorsunuz düğmeye. Ekran geliyor. Ekran geldikten sonra aha da buna basılı tutuyorsunuz. Enerji veriyorsunuz. İki kademeli bir tık yapıyor. Ondan sonra bir daha tekrar basılı tuttuğunuzda motosikleti çalıştırıyorsunuz. Bu motosikletin direksiyon kilidini de yaparken motosikleti stop ediyorsunuz ya, basmak için stop ediyorsunuz mesela. Buradan etmiyorum ben. Ben buradan ediyorum. Stop ediyorsunuz. Stop ederken düğmeye basıp çekmiyorum. Düğmeye basılı tutuyorum.
Ekran kapanıyor ve ekran kapandığı zaman altta da bir mavi ışık yanıyor. Mavi ışık yandığında tabii direksiyon tamamen gidonu sola doğru çevirmiş olmanız lazım. Komple sola doğru çeviriyorsunuz. Sola doğru çevirdikten sonra basılı tuttuğunuzda gidon artık kilitlenmiş oluyor. Zaten şöyle dokunduğunuzda gidonun kilitlenmiş olduğunu çok daha rahat anlayabiliyorsunuz ve görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu motosiklet hakkında şimdilik sadece kısadan size bu kadar anlatmış olayım. Sizin motosikletle alakalı, gerek jantlarıyla alakalı olsun, motosikletin geri kalanlarıyla alakalı olsun. Yine ben tabii video çekeceğim ama dedim ya en başta da böyle peyder peyder aklınıza gelenleri aktarmak istiyorum. Dile getirmek istiyorum. Hani bu tamamen böyle ya bir motosikletin reklamı değil de benim olan bir motosikletin beraber incelemesini hep beraber aynı ağızdan yapabilmek adına diye düşünün. Yani birlik beraberlik içerisinde diye düşünün. İşte siz soracaksınız, ben cevap vereceğim. Sizin sormadıklarınıza ben kendim cevap vereceğim. Size en azından cevap olacak. Aa böyle de bir şey varmış mı diyeceksiniz. Vesaire vesaire arkadaşlar. O yüzden şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın diyorum. Zaten havada karanlık. Daha bu motosiklette çok basacağız. Daha bunun ikisini, üçünü, dördünü, beşinci, altıncı vitesini göreceğiz. Bu aralarda çok fazla radar var. O yüzden bunun içerisine katmıyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen YouTube videosuna yorum yapmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın. Bu bir sürüş videosu ve sürüş incelemeyi de içerisinde katmış olduğum bir videoydu. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet.
Kendi güvenliğin için hadi durma, kaskını tak, tak, tak. Kendi güvenliğin için hadi durma, eğitimi al, hayatta kal hadi. Yaşam sana özel, hayat motorcuya güzel ama kuralına uy, bu da hayatına bedel bak. Ekipman önemli, seni kurtaracak. Trafikte arabalar görmüyor bakarak. Yaşamak için sana lazım olan bu. Her şey kader değil, sen de kusur bul. İsmail Biçer'le doğru yolun bu. Hayat motorcuya güzel gösteriyordu. Bir hata iki hayat koparıyor, yapma. Yeteneğin iki teker şovunu kısıtla. Sokakta caddede hızını abartma. Bir hata iki hayat koparır, unutma. Ekipman tamamsa sürüşe hazırlan. Kısa mesafe demeden ekipmanı kullan. İsmail Biçer'le gerçeği öğren. Ona göre davran, şu an hazırlan. Motorun tekerine taş değmesin ama gerçek bu, bunu da sakın unutma. Hayatın iki teker üstünde geçiyor. Ekipmanı kullan, hayatı bırakma. Zamanla yarışanı bilmezler, bilmezler, hiç hissetmediler. Trafik açıksa görmezler, görmezler, hiç hiç görmediler. İsmail Biçer'den dinlediler. Eğitimi alınca farkı gördüler. Bence hala Hepsi güzel. Bir tek sana hayat motorcuya güzel.
Kask, eldiven, mont, dizlik ve dirsek. Koruyucu kıyafet ve kendini esnet. Açıksa yolun sen de keyfini hisset. Açık kalsın interkom, dostunu dinle. Kurallara uyalım da uymayanı ne yapacağız? Eğitim şart ama almayanı ne yapacağız? İyi kötü giderim ben diyeni de ne yapacağız? Haberlerde gördüğün gerçek sonu ne yapacağız? Ailen, dostun, arkadaşların, belki eşin ya da kızın seni bekler. Hayatın iki teker ama eğitimsiz olduğun sürece tehlike her yerde seni bekler. Farkına var hadi, hayatın ucuz değil. Kurallara uyalım ki hata yapmak iş değil. Vitesini düşür ve bakışı kaçırma. Kafanı boşalt hadi, rüzgara kapılma. Evet, bir motorun var ise kendini daha özgür hissedebilirsin. Sevdiklerini üzmek istemiyorsan bilinçli kullan. Çünkü hayat motorcuya güzel. Let's go!
Zamanla yarışanı bilmezler, bilmezler, hiç hissetmediler. Trafik açıksa görmezler, görmezler, hiç hiç görmediler. İsmail Biçer'den dinlediler, eğitimi alınca farkı gördüler. Bence halen hepsi güzel, bir tek sana hayat motorcuya güzel.